Büyük dünyada küçük adımlarla başladı. Uzak yakın diyarlar, sıcak soğuk iklimler demeden ülke ülke fethetti dünyanın renklerini. Dünya döndükçe o gezdi, gördükçe yazdı, kitaplarıyla paylaştı bizlerle yaşadıklarını. Büyük dünya adımlarıyla arşınlandıkça küçülüp kaleminin ucundan akıverdi. Bir gezgin, bir profesör, bir dünya insanı. Uzun menzilli hayallerini kendine pusula yapmış, çevreye, insanlara, doğaya olan duyarlılığıyla gerçek ve anlamlı olanı yakalamış. Fırsatlar ülkesi Amerika'dan 70 dilin konuşulduğu Filipinlere, Buzullar Krallığı Alaska'dan Sisler İmparatorluğu İngiltere'ye 150 ülkeyi geride bırakmış. Müzmin bir gezgin, modern bir Evliya Çelebi o. Bugünkü konuğum hem çevre üzerine çalışmaları hem de seyahatleriyle adından söz ettiren Sayın Profesör Orhan Kural. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi insanlara sorduğunuzda seyahat etmeyi sever misiniz diye çoğu tabii ki seyahat etmeyi çok severim der. Ancak sizinki yani bu tümüyle bir sistematiğin içine girmiş artık. 150 ülke söz konusu olunca belli bir plan, belli bir program, belli bir sistemin içinde tahmin ediyorum yapıyorsunuz bu seyahatleri.
Evet.
Ne zaman bu şekilde bir programa girdi bu seyahatler?
Ben bir defa hani hep sanatçılara sorarlar ya ne zaman sahneye çıktığınızda, onlar hep ilkokulda derler. Ben de ilkokulda diyeceğim çünkü ilkokuldan itibaren çok meraklıymışım. Hatta anneme demişim ki daha ilkokul 5. sınıftayken anne demişim bu yaşıma geldi de Avrupa'yı doğru düz göremedim demişim. <laughs> Yani o günden itibaren bir gezgin ruhu taşıyorum. Çok seviyorum gezmeyi. Herkesin bir hobisi var. Hani hobinin ötesinde bir de para harcadıkları değişik alanlar var. Kimi kumar oynuyor, kimi içki içiyor, kimi sigara içiyor. Bende hiçbiri yok. Ben bütün hayatımı geziler üzerine, bir de çevreye olan çalışmalarımla dolduruyorum. O bakımdan devamlı geziyorum.
Ama sizin tabii gezmeleriniz, seyahatleriniz biraz farklı.
Evet.
Normalde seyahat gezmeden değil mi? Hep böyle tatil işte nedir? Lüks otellerin havuzlarında güneşlenmek, genelde tabii Türkler söz konusu olunca alışveriş etmek ya da güzel restoranlarda yemek yemektir. Kimi zaman da sadece müze gezmek de olabilir. Ama sizinki öyle değil. Yani sizin seyahatlerinizde böyle hep halkın içine girmek, insanların arasına karışmak, o kültürün içinden bakabilmek. Bunu nasıl başarıyorsunuz?
Bir defa bir gezginle turist arasında bir duvar var. Yani dediğiniz gibi turist gider, bir lüks otelin barında içkisini içer, havuzuna girer, biraz alışveriş yapar, onu günden geçirir. Biz katiyen böyle bir şeyi kabul edemiyoruz. Biz gezginler insanlarla birlikte olmamız gerekir. Çünkü benim bir huyum vardır. Mesela bir trene giderim, yalnız seyahat ederken tabii grup halinde arkadaşlar gidersek bu biraz daha sınırlı oluyor. Bakarım şöyle ben kimle arkadaşlık edebilirim diye birini gözüme kestiririm, yanına giderim.
Bazen olumlu oluyor, bazen olumsuz oluyor. Mesela lisan konuşamıyor, o zaman kalkarım başkasının yanına giderim ve muhakkak bir dost, bir arkadaş bulurum. Evlerine gitmeye çalışırım. Ne yiyorlar, ne içiyorlar, Türkiye hakkında ne düşünüyorlar, ne seyrediyorlar televizyonda, neden zevk alıyorlar. Onlarla hep iç içe olmaya çalışırım. Mesela gece bazen birde bile korkmadan dışarıya çıkarım. Orada bir arkadaşlar bulurum, onların barlarına giderim, onların içkilerini yudumlarım. Hatta benim için Sudan'ın sokaklarında gezmek, onların bakkallarına girmek, tatlıcılarını tatmak, oyunlarına bakmak, ne oynuyorlar, neden zevk alıyorlar, bu bile bana zevk verir. Yani şunu kabul edemiyorum. Bazıları diyorlar ki efendim Eritre'ye niye gidiyorsun, ne var o ülkede diyorlar. Her ülkenin eğer bakarsanız muhakkak göreceğiniz şeyler vardır ama bakmak lazım. Yani en azından baktığınızı görmeniz lazım. Göremezseniz tabii hiçbir şey göremezsiniz. O zaman bir gezgin olamazsınız zaten. Zevk alamazsınız.
Mesela Eritre'ye gitmek, ne kadar zaman önceden siz planlıyorsunuz bu seyahatleri? Bu programı ne kadar önce?
En az 2 sene önceden. Mesela şu anda tabii büyük bir bayram geliyor. Ben burada durmam. <laughs> O imkan yok.
Siz normal günlerde bile çok zor, bayramda hiç durmam.
Şimdiden programlandı mesela. Brunei Sultanlığı'na gidiyoruz. Oradan Sabah bölgesine, Borneo Adası'nın kuzey kısmı oluyor. Oraya gidiyoruz. Oradan da Sri Lanka'ya gideceğim. Mesela yaz aylarında İskoçya'ya bir kez daha gitmek istiyorum. Arkadan Zengibar Adası ve Madagaskar'ı programımı aldım. Daha sonraki yıllarda Galapagos Adası'nı düşünüyorum gibi daha çok çok önceden yıllık programlar yapıyorum.
Şimdi 150 ülke dedik.
163 oldu. <laughs> Evet.
163 oldu. Oo, biz bu programı hazırlayana kadar siz o kadar ülkeyi de gezmişsiniz. Şimdi bu ülkelere baktığınız zaman 163 ülke, belki size çok sorulmuş bir sorudur bu ama çok da önemli bir soru. Bu kadar gezip dolaştıktan sonra gerçekten sizi çok etkileyen, hatırınızda kalan hangi ülkeler oldu? Hangi kültürler oldu?
Şimdi bir defa Maya kültürü oldu, Guatemala oldu. Hatta onların fahri konsolosu olmam söz konusu hala böyle devam ediyor olay.
Fahri Konsolosluğu.
Arada bir canlanıyor, tekrar sönüyor gibi. Niye etkilendim? Çünkü Mayalar 4000 yıldır aynı lisanı konuşan tek kavim dünyada. Ve çok büyük haksızlığa uğramışlar. Çok iyi niyetli insanlar. İspanyollara kucak açmışlar. Onlar o kucağa kılıç batırmışlar. Onları mahvetmişler. Bazı özellikle su problemi de yaşamışlar ve neticede Maya medeniyeti yavaş yavaş çökmüş. Şu anda 1 milyon kalmış nüfusları. O da değişik ülkelerde, Guatemala başta olmak üzere Honduras, Meksika'da yaşıyorlar. Ve çok üzüldüm oraya gidince çünkü bir baktım arka arkaya 3 tane çimento fabrikası. Dedim ki Guatemala nüfusu 9 milyon. Fazla inşaat yok. Bizdeki gibi böyle yer gök inşaat değil orada. Dedim bunlar ne yapıyorlar bu kadar çimentoyu? Oradakilere sordum. Dediler ki bu fabrikalar Amerikalılara ait.
Uluslararası, evet.
Tabii Amerikalılar kendi çevrelerini, kendi insanlarını zehirlememek için zavallı o Mayaların yaşadığı bölgede 3 tane çimento fabrikası kurmuşlar. O zavallı Mayalar zaten çok büyük sıkıntı içinde yaşıyorlar. Çocukların yarısı bir yaşına gelmeden ölüyor. Bir de o çimento tozu altında cebelleşiyorlar. Günde $1 ile çalışıyorlarmış. Bu beni çok etkiledi. Onların yüzüne baktım, acıdım. Suları yok. Artezyen kuyusu açacak paraları yok. Zaten bir sefalet içinde yaşıyorlar. Bir de onların üstüne çimento fabrikalarını. Orada onlara bedava çalışıyorlar. Amerikalılar efendim benim 7 katım olmuşlar. Habire yemek yiyorlar. Hareket diye bir şey yok. Fotoğraf makinelerini bir kez kullanıp atıyorlar. Devamlı tüketiyorlar. Sudan'da doğan bir çocuktan Amerika'da bir çocuk 29 kez daha çok tüketiyor.
Tüketiyor.
Bir de filmleriyle, reklamlarıyla, dizileriyle bize kötü örnek oluyor. Bütün dünyayı tüketime zorluyorlar. Günde 5000 otobüs Amerika'da hurdaya ayrılıyor. Otobüs, araba demiyorum. Yani böyle bir tüketim içindeler. Bu zavallı Guatemala'yı da kullanıyorlar. Bu beni çok etkiledi. Oranın devlet bakanı ile konuşma fırsatına sahip oldum. Dedim ben size biraz daha dünya çapında gittiğim ülkelerde, ben 27 ülkenin televizyonda konuştum. Son Bolivya'daydım. Oralarda biraz daha bunu tanıtayım dedim ve yapıyorum bu işi. Onlar dediler ki siz bizim fahri konsolosunuz olun. Öyle başladı. Hala daha tam olarak gerçekleşmedi.
Peki bu kadar gezdiğiniz ülke arasında Türklere benzeyen, Türkiye ile paralellikler bulduğunuz hangi ülkeler oldu?
<laughs> Doğu Türkistan. <laughs> Yani buna hiç düşünmeden cevap veriyorum. Doğu Türkistan yapısı aynı Türkiye gibi. Yani bir şey daha söyleyeyim, belki kızacaklar ama yere tükürüyorlar mesela, aynı bizdeki gibi. Yemekleri bizdeki gibi.
Ama o en fazla Çin'de var herhalde, değil mi yere tükürme?
<laughs> Ya vallahi Çin'den çok Doğu Türkistan'da var. O bizi şaşırttı. Ve ayrıca yemekleri mesela onlar da mantı yapıyorlar. Biraz daha iri sadece. Baktım şey olarak da yapısı olarak da çok benziyorlar.
Tip olarak.
Tip olarak da benziyorlar. Adetleri çok benziyor. Yani dedi ki biz buradan gelmişiz dedim yani hemen oraya gider gitmez.
Peki beklediğinizi bulamadığınız, umduğunuz gibi çıkmayan ülkeler hangileriydi?
Var tabii. Şimdi ben bazen diyorlar ki bana değişik programlarda, efendim siz sırf rekor kırmak için bir ülkeye gidiyorsunuz. Evet, öyle gittiğim ülkeler de oldu. Ne bileyim bir Beyaz Rusya'ya gittim, bir Moldavya'ya gittim. Oralarda fazla enteresan bir şey yok. Oraya ikinci defa gitmem. Hani bir defa gitmek için, o ülkeleri tamamlamak için gittim. Ama bazı ana kültür merkezleri var. Örneğin bir Çin, bir Hindistan, bir Bangkok, bir İran. İran'a kimse gitmiyor. Nedense abi İran hem çok ucuz, herkese tavsiye ederim. Cebine 200 dolar koysanız, İran'a gitseniz bir ay orada gezersiniz.
Çok derin bir kültür ve tarih.
Derin ve kültür var. Örneğin bir Mısır, bir Maya medeniyeti. Tabii bunlara birkaç defa gitmek gerekir. Onlar çok daha etkileyici ama gidip de ne bileyim bir Moldavya'ya ikinci defa gitmem doğrusu. <laughs> Niye gideyim? Bir defa gittim, gördüm.
Peki bu kadar ülkeyi gezdikten sonra, dünyayı dolaştıktan sonra dışarıdan Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz?
Dışarıdan Türkiye'yi bir defa gelişmekte olan bir ülke olarak görüyorum. Fakat eğer çevre ve sağlık koşulları bakımından en alt sıralarda görüyorum. Okuma oranı bakımından çok çok kötü görüyorum.
Ve çok üzülüyorum. Yani elimde bir liste var, 136 ülkelik bir liste. En çok okuyan ülke hangisi dersiniz?
Evet, o istatistiği aldım. Siz, üstelik de Türkiye ile ilgili eleştiriniz de çok hakikaten içler acısı, çok düşündürücü. Okuma yazma sıralamasında o 200 ülke arasında Türkiye sondan 6.
Evet, altımızda Uganda, Mali, Togo gibi ülkeler var.
sırada.
Birinci de İzlanda geliyor. En çok okuyan ülke. Hiç unutmuyorum, sizin de konuğunuz olmuş. Leyla Tekül Hanım'la biz bir Alaska gezisi yaptık. Orada bir konferans çevre üzerine gerçekleştirdik. Çok sevdiğim bir dostumdu. Kendisi Alaska'ya gittiğimizde başkent Juneau'ya gittik. Böyle bir kafeteryaya girdik. Abi baktım bir köşede bir Amerikalı yazar kitaplarını imzalıyor. İşte orta yaşlı şişmanca bir hanım. Hemen yanına gittim. Hani benim de kitaplarım var ya, güya ben de kitap imzalıyorum. Bakayım dedim ne yapıyor, ne ediyor. Oturdum dedim benim Türkiye'de gezi kitaplarım var. Hatta zaman zaman ilk on arasına giriyor dedim. Anne güzel dedi. Hanımefendi dedim bu kitabınız kaç baskı yaptı dedim. 100.000 dedi. Sizinki dedi, ben mahsus lafı değiştirdim, cevap vermedim. Çünkü 3000 demem lazım, kadar alay edecek ben de.
Ama şimdi böyle vesile oldu.
<laughs>
Ben de zaten oraya gelmek istiyordum. Bu kitapları şöyle bir daha bir koyayım. Büyük dünyada küçük adımlarla, dünya döndükçe, insan gezdikçe, bir gezginin dünyası ve son olarak da dünya kalemimin ucunda.
Evet.
Şimdi siz tabii şikayet ediyorsunuz Türkler okumuyor diye ama kitaplarınız biraz bunu yalancı çıkarttı. Çünkü dediğiniz gibi ilk ona girdi bu kitaplar.
Evet.
Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Yani yavaş yavaş Türkler de artık dünyayı keşfetme ihtiyacı mı hissediyor, yoksa çok akıcı, çok yalın, çok samimi bir diliniz olması mı bunda etkili?
Vallahi birinci etken, ben doğruyu konuşayım. Benim insanları zorlamam. Çünkü haftada 7 yerde konferans veriyorum. Böyle arıyorlar beni. Efendim diyelim bir okul mesela. Orhan Bey işte gelir misin? Gelirim. Bir şartım var diyorum. Kitaplarımı alın diyorum. <laughs> Veya mesela diyelim bir Lions'lara gidiyorum, Rotaryanlara gidiyorum konuşma yapmaya. Konuşmamı yapıyorum. Kitaplarımı da beraberimde getiriyorum. Gerçi onlar şeye girmiyor tabii, kayıtlara girmiyor ama diyorum ki bakın diyorum benim kitabımı almazsanız bir sonraki Lions kulübüne gideceğim. Efendim şu Lions kulübü kitap okumayı sevmiyor, almadılar diyeceğim diyorum. Korkuyorlar, kitabımı alıyorlar.
Biraz tehditle de, ama tehdide hiç gerek yok.
<laughs> Vallahi öyle sattırıyor. <laughs>
Gerçekten çok akıcı, bir çırpıda okunabilecek ve çok hoş anılar ve önemli bilgilerle dolu kitaplar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bugün bir telefon aldım. Değerli bir yazarımız aradı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Herhalde şu anda faks çekti bana evime. Kitabımı okumuş, çok beğenmiş ve onunla ilgili bir yazı yazmış. Daha göremedim. Bu akşam göreceğim. Adalet Ağaoğlu Hanım biliyorsunuz bir kaza geçirdi. Evinde yatıyor. Kendisine çok teşekkür ederim buradan gösterdiği ilgiden dolayı.
Ama siz yazmakla kalmıyorsunuz, fotoğraf da çekiyorsunuz. Çok güzel fotoğraflarınız var sergilediğiniz.
Evet.
Özellikle fotoğraflamayı arzu ettiğiniz ya da gözünüze çarpan neler oluyor ve onları resmediyorsunuz?
Efendim şimdi biz Füsun Önal Hanım'la beraber bir sergi açtık. O da sizin konuğunuz oldu. Bu sergide tam iki zıt insandık.
Şimdi iyi dostuz, beraber güzel programlar yapıyoruz. Fakat bu arada o insanlardan hoşlanmıyor. Şu bakımdan hoşlanmıyor. İnsanlar doğayı kirletiyor, hayvanları öldürüyor diye. Ben de insanlara yaklaşıyorum.
Evet, ona bir tepki olarak da Füsun Önal hiçbir fotoğrafında insanları kullanmadı.
<laughs> Fotoğrafında insan kullanmıyor. Ben de tam tersine insanları çekmek istiyorum. Çünkü inanıyorum ki dünyanın dört bir köşesindeki insanların amaçları aynı. Eğer siz onlara iyi niyetle yaklaşırsanız, samimiyetle yaklaşırsanız ki konuşamazsanız bile gözlerden bu anlaşılıyor. Onlar size bir kötülük yapmazlar. Yani şöyle diyeyim, Burma'nın bir köyündeki bir çocukla Tayland'daki bir şoförün çocuğunun arasındaki ifade farkı bence aynıdır. Ben bunu yakalamaya çalışıyorum. Bir gezgin gezdikçe, insanları tanıdıkça düşmanlıklar, savaşlar sona erecektir. Unutmayalım, yılda kişi başına 183 dolar silah için harcıyoruz. Yemen'e gittik Gültekin Çizgen Bey ile beraber. Çok acıdır. 17 milyon nüfusu var, 77 milyon silah var. Ellerinde makine tüfekler geziyorlar herkes. O beni çok üzdü. O silah harcanan parayı biz sağlık adına, çevre adına bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Ve bu para 23 dolar. Bakın biri 183 dolar, biri 23 dolar. O bakımdan ben özellikle insan portrelerine ağırlık verdim. Zor, insan portresi çekmek daha zor. Çünkü insanların çoğu hoşlanmıyor fotoğraf çektirmekten. Kongo'da benim arkamdan koca bir kaya fırlattılar. Zor ölümden döndüm. Abi güzelce konuşmuştuk, böyle bir düğün vardı. Gittim, konuştuk, ettik, fotoğraf çektim, arkamı döndüm, kaya fırlattılar bana fotoğraf çektim diye. Kimi yüzünü kapatıyor, kimi geliyor elinden fotoğraf makinemi almaya çalışıyor, kimi para istiyor. <laughs>
Yerel filmlerde fotoğraf çektiğiniz zaman onların ruhlarını dondurduğunuza inanılıyor.
Evet. İnanılıyor. Bazı evet kabilelerde böyle bir inanç var. Herhalde Coşkun Aral Bey de zorlanıyordur. <laughs> Onda bu konuyu pek konuşamadık ama.
Şimdi ben bir başka kitabınıza geleceğim. Bu seyahatlerinizi anlattığınız kitabın ötesinde sizin kendi maden mühendisliğinizle ilgili olarak Coal, Kömür adında bir kitabınız, hatta dünya literatürüne girmiş bir kitap bu.
Evet.
Yine o kitapta da evrensel bir çizgi var. 70 ülkeden 157 bilim adamının katkıda bulunduğu ve ön sözünü 22 devlet başkanının yazdığı bu eser aynı zamanda Guinness Rekorlar kitabına da girmiş ve çok daha önemlisi belki de bu kitap 40 ülkede ders kitabı olarak okutuluyor. Neden bu kadar önemli kömür?
Ben tabii İngilizce kitabın dışında ben iki tane de Türkçe kitabın editörlüğünü yaptım ve bir tanesi şu anda matbaada yepyeni bir kitabım çıkıyor gene kömür üzerine. Çünkü ben maden mühendisiyim ve çevreye kömür konusunda girdim. Baktım ki kömür yanlış kullanılıyor. İstanbul'da bir dönemde biz nefes alamıyorduk. Biliyorsun çok büyük bir mücadele ettim. Çünkü kömür çıktığı gibi alınıyordu. Kamyonlara konup o %40 rutubetle İstanbul'un yollarını kapatarak evlere dağıtılıyordu. Bu olmaz dedim. Yani gezdiğim hiçbir yerde böyle bir şey yok. Hani geçenlerde bir gazetede manşet oldu Uganda'da bile. Evet, Uganda'da bile böyle bir şey yok. O bakımdan bu mücadele yer aldı.
Yani çıktığı gibi kullanılmaması lazım kömürün.
Tabii kullanılmaması lazım ve bu bizim sağlığımızla oynuyordu.
Akarsularımız gidiyordu, denizlerimiz gidiyordu, sağlığımız gidiyordu, binalarımız gidiyordu, ağaçlarımız gidiyordu asit yağmurlarında da bir mücadele yer aldı. Çok zor oldu. Belki bir dönem hatırlayacaksınız, beni mahkemeye verdiler. Yine mücadeleye devam ettim. Arabama bomba konuyordu. Son anda kaçmışlar. Sonradan tespit edildi bomba konulmuş olmak üzere olduğu. Ve bu bakımdan ben mücadeleyi kazandım. Şu anda İstanbul'da kömür muntazam, modern ve torbalarla geliyor. Ve İstanbul'daki kömür tüketimi o dönemde 8 milyon tondu. Şimdi 2,5 milyon tona indi. Düşünebiliyor musunuz? O kadar az kömür yakılıyor çünkü daha iyi vasıflı kömür geliyor. Ve bu yüzden ben kömüre dedim bütün dünyanın önem vermesi lazım. Çünkü dünyanın en önemli enerji kaynağı. Yani toplam enerji kaynaklarımızın %82'si kömür. İşte diğerleri petrol, doğalgaz hepsi sınırlı. Onlar bitecek ama kömür kalacak. O bakımdan kömürü iyi kullanalım diye ben ilk hareket noktam bu oldu. Sonra ilk Türkçe kitabımdan sonra baktım dünyada ilgi var. Bu konuda bir boşluk var. Dedim ben bunu İngilizce hazırlayayım. Herkes alay etti bende. Dediler daha Türkiye'de böyle kimse başaramaz bunu. Sana yurt dışındaki bilim adamlarına yazsam bile sana cevap bile vermek tenezzülünde bulunmazlar. Senden para isterler dedi. Hiç de öyle olmadı. Gayet başarılı oldu. Hatta bugün bir kitap Dubai'ye gitti. Biraz önce yolladım ve Türkiye'ye belki 70 bin dolar kazandırdım bilim satarak. Şu anda Japonya'da, Amerika'da benim kitaplarım okutuluyor ve ben bununla gurur duyuyorum. Tabii bir editörlük çalışması, dünyanın dört bir köşesinden insanlar sizin söylediğiniz gibi bu görev aldılar ve bu ülkemizi tanıtıyor. Hala da devam ediyor.
Peki buradan hareketle hemen çevre bilincine gelmek istiyorum.
Evet.
Yani tabii çok şikayet ediyoruz. Çevre faktörü bizim için çok atlarda önemli olan bir konu. Çevrecilik bilinci çok yaygın değil diye. Bu kadar senedir, bu kadar uzun bir zaman dilimidir. Siz bu işin içindesiniz, uğraşıyorsunuz. Bu bilincin oluşmasında olumlu değişiklikler var mı? Umut verici gelişmeler var mı gözlemlediğiniz?
Efendim şimdi belki Türkiye'nin en çok konferans veren kişisiyim bu konuda. Edison Bey'in bu konuda büyük çabaları oldu. Ama o son zamanlarda biraz daha yavaşladı. Ben daha öne çıktım ve koşturuyorum. Yani haftada en az 8 tane konferans veriyorum. Kolay değil. Bunlar okullar, üniversiteler, sanayi kuruluşları, polis akademileri, efendim değişik kurumlar. Oradan oraya gidiyorum. Ve amacım bu bilinci yaymak. Fakat insanlarda bir para tutkusu var. Bakıyorum ilk öğretim okullarına gidiyorum. Çok daha bu konuda duyarlılar. Çok güzel sorular geliyor. Hatta sadece ben böyle özel okullara gitmiyorum. Gecekondu semtlerinin ilkokullarına gidiyorum. Türk Kadınlar Konseyi ile her salı günü bir ilköğretim okuluna gidiyoruz. Oralarda görüyorum çocuklar çok ilgili ama insanlar büyüdükçe yavaş yavaş para tutkusu, evet para tutkusu maalesef ne yapacaklar parayı bilmiyorum.
Ön yargılar da oluşuyor.
Yani insanlar mezara götüremiyor parayı. Fakat eğer biz torunlarımıza yaşanabilecek bir dünya bırakamazsak hiçbirimiz yaşayamayacağız. Yani bütün ormanlarımızı kesersek 45 dakika içinde bütün insanlar ölecek.
Maalesef denizlerin ortasında benim bir radyo programında Osman Atasoy Bey benim konuğumdu biraz önce. Kendisi dedi ki biliyorsunuz bir 5 sene ufak bir teknesiyle bütün dünyayı dolaştı. Dedi ki hiç beklemediğiniz yerde, insanlar yaşamadığı yerde o plastik şişeler denizde yüzüyordu dedi. Ve bazı hayvanlar onu yutuyorlar ve ölüyorlar. Yani böyle bir dünyada yaşıyoruz.
Aslında ekolojik denge bozulduğu zaman tümüyle bu insanoğlunun da sonu anlamına geliyor ama tabii o bilincin olması için bu gerçeklerin sizin yaptığınız gibi konferanslar çerçevesinde anlatılması, programların yapılması lazım.
Denizlerimiz gidiyor.
Şimdi bu çevre kirliliği tabii biraz da bu kültür kirliliğinin bir neticesi.
Evet.
İşte yeterince gelişmemiş toplumlarda beyinsel olarak, kültür olarak sadece çevre kirlenmiyor, anlayışlar da kirleniyor, yargılar da kirleniyor, inançlar da kirleniyor. Siz bu çalışmalarınız çerçevesinde çok engelle karşılaşmışsınız. Hatta bir keresinde diyorsunuz ki engellemeler var. Mahkemelere veriliyorum, dayaklar yiyorum ki o kamuoyunda çok büyük tepki almıştı. Karakollara gidince profesör gene geldi diyorlar. Size peki böyle gerçek anlamda destek verenler, kuruluş olabilir, birey olabilir, halktan birileri olabilir. Kimler var?
Efendim tabii bu konuda çalışanların sayısı Türkiye'de çok az. Yani kurum olsun, kişi olsun. Yani ben bazen toplantılar oluyor, gidiyorum, hep aynı insanları görüyorum. Yani bu şu yanlış olurdu eğer ben konferanslar verip herkesten yardım isteseydim, bu sizin demokratik hakkınızdır deseydim veya bunu her Alman, her İsviçreli yapar, her Türk de yapsın istiyor deseydim ama kendim yapmasaydım o zaman yanlış olurdu. Hani bazı sanatçılar var, böyle yüzlerini geriyorlar, tilkiden bir yaka takıp ondan sonra hayvan haklarından konuşuyorlar. Yani bu olmaz. Yani ya inandıkları şeyi kendileri hayatlarında uygulasınlar ya konuşmasınlar. Gelip reklam için televizyonlarda çevre haklarına konuşmasınlar. Ben de bunu yapsaydım çok rahatsız olurdum. Tatlı su çevrecisi olurdum o zaman. İşte ben kendi hayatımda bunu uyguluyorum. Noktasıyla virgülle uyguluyorum ve çocuklara söylediğim şeyi kendim uyguluyorum. Evet, o zaman karakollara düşüyorum. 17 defa düştüm, bir 17 defa daha düşerim bu uğurda. Eğer benim bir katkım olacaksa, insanlara bu yönde biraz olsun faydalı olabileceksem, ben gittiğim her konferansta, Trabzon'a gittim, 2000 kişi var diyelim. Dedim ki ben sizin aranızda 15'inizi etkileyebilsem, 15'iniz biraz daha yere az kirletse, tükürmese veya insanlara biraz daha saygılı olsa, toplumda herkesin bulunduğu yer sigara içmese benim için bir kazançtır dedim. Çünkü dediğiniz gibi bu şekilde oluyor. Ama ceza da lazım. Ama bir ülkenin başbakanı da gidip herkesin olduğu bir yerde ağzına sigarayı görmemesi lazım. Eğer sigara içiyorsa sigarayı bırakması gerekir. Bırakamıyorsa hiç olmazsa gitsin gece evinde yalnızken sigarasını içsin. Çünkü bu yasalara aykırı. Ben diyorum ki örnek olacak insanların da bize yardım etmesi lazım. Onlardan yardım bekliyorum ben.
Evet. Peki şimdi sizin bir yanda televizyonda programınız var, radyoda bir programınız var.
Evet.
Türkiye'nin en çok konferans veren insanlarından bir tanesiniz. Seyahatleriniz var. Seyahatlerinizi yazdığınız kitaplarınız var. Keza profesörsünüz, üniversitede dersleriniz var, fotoğraflarınız var.
Fotoğraf sergilerim var. Üniversitede var.
Bu kadar işi belli bir seviyede de yapabilmeyi nasıl başarıyorsunuz?
Defa çok sistematiğim. Siz de öyle görüyorum. Ben muntazam <laughs> yaptığım şeyi çok önceden programlarım. Mesela gece uyurken bile aklıma bir şey gelirse kalkar yazarım ve onu muhakkak sabahleyin yaparım. Birinci o. Yani hiçbir şeyi ertesi güne bırakmam. Eğer benim için o bir işse o gün yapılacak demektir. Sonra çok az uyurum. 2 ile 3 saat arası uyurum. Yavaş yavaş kendimi bu tempoya soktum. Gece yanımda çalışan çok sevdiğim bir öğrencim var. Gece geliyor bana yardım ediyor. Gece 11'de gelir, sabaha kadar çalışır. Ben zaman zaman kalkarım, onun yaptıklarını düzeltirim ve tekrar o yazar. Gündüz ayrı bir yardımcım var ve bu şekilde gayet sistematik olarak hiçbir şeyimizi aksatmadan götürüyoruz. Ve bu şunu kabul edemiyorum. Bazıları bana telefon ediyorlar. Diyorlar ki ay diyorlar çok yorgunum, çok doluyum, çok fazla işim var ama ne olur bana bunu söylemeyin diyorum. Her şeyi söyleyin ama vaktim yok demeyin. Yani ben bu kelimeyi kabul edemiyorum. Bir de nasıl zaman geçiriyorsunuz kelimesini Türkçe'de hiç sevmiyorum. <laughs>
Peki ama bu kadar yoğunluk, bu kadar sistemli çalışmak sizin özel hayatınızı etkiliyor mu? Yani belki özel hayat tanımı da sizin için farklı olabilir ama
Etkiliyor tabii. Evlenemiyorum. Yani kız arkadaşlarım diyor ki efendim diyorlar bu akşam olay çıkartmayacağın söz ver, o zaman seninle sinemaya gideriz diyorlar. Yani ben nasıl söz vereyim? Yani dayanamıyorum. Bir insan bir kötü bir şey yapıyorsa ona müdahaleyi ben bir görev olarak kabul ediyorum. Yavaş yavaş herkes benden çekiliyor. Diyorlar ki sen yetişemezsin, çok yoğunsun. İşte sinemaya gidince uyuyorsun. <laughs> Uyumayacaksan gel diyor. Bazen gözlerim kapanıyorsa da.
bu kadar yoğunluktan sonra.
<laughs> Oluyor, evet.
Şimdi bu kadar seyahatlerden sonra siz bir grup gezgin olarak bir kulüp kurdunuz.
Evet.
Gezginler Kulübü. Nedir bu kulübün amacı ve faaliyetleri neler?
Ben şu anda inşaatımız devam ediyor. Ben kendi imkanlarımla topluma bir isim bırakabilmek için bir ev aldım Cankurtaran'da ve bu ev 5 katlı bir ev olacak. İşte amacımız buranın bir odasını kütüphane, Gezginler Kütüphanesi yapmak. Bir tane toplantı salonu olacak. 2 tane misafirhanemiz olacak. Bizim kulübün üyeleri burada gezgin dostlarını misafir edebilecekler hiçbir ücret almadan. Ve böylelikle bir defa gençleri seyahate hazırlayacağız. Gezginleri, onlara yardım edeceğiz. Hemen hemen Türkiye'nin tanınmış gezginlerin hepsi bu kulüpte sağ olsunlar üyeler yardımcı oldular. Onlara çok teşekkür borçluyum ve adım adım başarıya doğru gidiyoruz. Çok büyük ilgi var. Yani ortalama günde 2-3 kişi arıyor. En az 10 ülke görme şartımız var. Onu biz tüzüğümüze yazıyoruz. Çünkü siz ilk başta dediniz hani turistle gezgini arasında sınır koydunuz. İşte biz öbür grubu istemiyoruz.
Onları üye olarak kabul edemeyeceğiz. Onun dışındaki gruptan insanları toplamak istiyoruz. Birbirlerimize bilgi alışverişinde bulunmak istiyoruz. Bilgisayarımıza bakacağız mesela. Diyelim ki nereye gitmek istiyorsunuz? Eritre'ye. Bakacağız Eritre'ye kaç kişi gitmiş bizim kulüpten. Hemen onları tanıştırıp onların konuşmasını ve oradan bazı bilgiler almasını sağlayacağız. Çünkü basın da çok hatalar yapıyor. Mesela yanlış yere yanlış zamanda gidiyorlar. Sis oluyor. Efendim bir yerde tropikal ormanlarda bir fırtına döneminde gidiyorlar. Hiçbir şey yapamadan geliyorlar. Fotoğraf çekemeden geliyorlar. İşte bu hataların biz minimuma inmesini isteyeceğiz. Çünkü insanın zamanı ve parası kıymetli. O gittiği zamanı en iyi şekilde değerlendirmesi lazım.
Şimdi 150 demiştim ben, siz 163 dediniz. Daha da bir dizi ülkeyi saydınız gitmeyi planladığınız.
Evet.
Ama hala görmek isteyip de göremediğiniz ya da bir şekilde hala gidemediğiniz ülkeler var mı?
Var. Özellikle Afrika. Afrika'da yan yana çok ufak ülkeler var. Hepsi problemli. Birinden birine geçmek bazen sorun oluyor. Hep kafamda onu planlıyorum. Ben nasıl olacağım da bu ülkeleri göreceğim. Çünkü uçak bağlantıları da çok zor. Bazen bir hafta aralarında uçak bağlantısı yok. En büyük problem tabii Afrika'da gezebilmek. Onun hazırlığı içindeyim ama onun ötesinde Avrupa'yı bitirdim. Avrupa'da görmediğim ülke yok. Asya'da iki tane kaldı. İşte bir Kuzey Kore, bir Butan. Onları bitiririm. O büyük problem değil. Tabii adalar var. Avustralya'daki çevresindeki adalar var. Amerika'da iki ülke kaldı. Fransız Guyana'sıyla Samoa, pardon Surinam, yanlış söyledim. O ikisini tamamlarsam Amerika'da bitiyor. Ondan sonra iş Afrika'ya gelecek. Bakalım nasıl yapacağım bilmiyorum onu.
Yani tüm dünya avucunuzun içine girmiş olacak o seyahatler tamamlandıktan sonra.
<laughs> İkinci de Coşkun Bey geliyor, sizin de arkadaşınız. <laughs> Biz onunla yarışıyoruz. Ben onu geçmiş vaziyetteyim.
Yarış. <laughs>
Ama tabii benim bir avantajım, ben planlı gidiyorum. O nerede olay varsa, değişik bir şey varsa onu yakalamaya gittiği için ben biraz daha öne geçtim şimdi.
Bir de tabii ekip değil mi?
<laughs>
Ekiple de gitmek biraz daha program ve plan gerektiriyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim programa katıldığınız için, bu yoğun temponuzda vakit ayırdığınız için size bol seyahatler diliyorum.
Rica ederim.
Tahmin ediyorum kısa zamanda tüm dünyayı gezmiş olan ilk Türk ünvanına da sahip olacaksınız. Hepsinde büyük zenginlikleri keşfedeceğiniz seyahatler olsun diyorum ama hep sonunda sağlıklı bir şekilde Türkiye'ye de dönünüz.
Sağ olun. Ben de burada olmaktan, sizle beraber olmaktan çok mutluydum.